Başlıyorum. Sevgili işçi arkadaşlar, değerli basın emekçileri, hepinizi sendikam DİSK Gıda İş adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sektöründe hizmet alım ihalesi usulü ile taşeron olarak çalışan yemekhane işçileriyiz. Sağlık zincirinin bir parçası olmamıza rağmen sağlık personeli sayılmayarak üvey evlat muamelesi görmekteyiz. Bizlere 696 nolu KHK'da kadro dışı bırakılan işçileriz. Taşeron çalışma sistemine mahkum edildik. Bizlere yapılan işte kullanılan malzeme üzerinden değer biçilerek kadro verilmedi. Sizlere komik gelebilir ama hastane yemekhanelerinde çalışan işçiler soğan, patates, mercimek bulgur, kazan kepçe, çatal kaşık gibi düşünülerek kadro dışı bırakıldık. Malzemeli ihale denilerek işçiler yok sayıldı. Uzun yıllardır değişen taşeron firmalarında düşük ücretlerle sosyal haklardan yoksul, kuralsız, güvencesiz çalışmaktayız. Sağlık zincirinin bir parçası olmamıza rağmen sağlık personelinin haklarından yararlanamıyoruz. En basit hak olan sağlık kartı ve promosyon hakkından yararlanamıyoruz. Bizler hastane yemekhane işçileri olarak emeğimizin tam karşılığını almak istiyoruz. Çalışırken mobbing ve baskının son bulmasını istiyoruz.